Evet, bugün Georgetown'daydık. ValueMortgage Amerika'da Ev Al kanalındayız. Şu anda çok özel bir evdeyiz. Georgetown'un içerisinde Transformer evi olarak da bilinen bu mülkün içerisinde sizlere hem birkaç bilgi vereceğiz hem de Georgetown'un genel özelliklerinden bahsederek gayrimenkul piyasası ile alakalı şöyle bir bakış yapacağız. Haydi gelin. Burası en meşhur özelliklerinden bir tanesi evin tam önünde iki tane dev Transformer robot örneklerinin olması. Bunlar tabii ki de gerçek robotlar değil veya filmlerde kullanılmış versiyonları değil ama gerçekten çok yakın. Baktığınız zaman hakikaten orijinaline çok yakın şekilde üretilmiş. Aynı zamanda da bununla alakalı ustalığı olan bir kişi tarafından üretilmiş. Yani film setlerine bu robotları gönderen, daha önce bu tarzda robotları yapmış bir kişi tarafından üretilmiş. Evin önünde duruyor. Georgetown'da ikonik hale gelmiş bu robotların önünde günde belki 150-200 kişi en az fotoğraf çektiriyor. Tabii ki de biz mülkün sahibinin arkadaşı olarak içerideyiz. Ama size farklı mülkün içerisinde de olan bazı robotlardan seçmeler hazırladık, görüntüler hazırladık. Evet, bu ev pazarda olan bir ev değil, satılık bir ev değil. Önce onu söylemek lazım. Peki biz nasıl buradayız, niye buradayız? Çok sevdiğim bir arkadaşımın mülküdür burası. Çok uzun senelerdir de burayı kullanıyor. Hem etkinliklerde kullanıyor hem de misafirperverliğini göstermek için sağ olsun bizleri defalarca davet et. Hem bu davetler sırasında hem de misafirperverliği sebebiyle, söylenmesi çok zor bir kelime, zaman içerisinde çok da iyi arkadaş olduk. Ve önemli olan burada tabii ki Georgetown'un özelliklerinden bahsetmek. Ancak bu evin de genel özellikleri o kadar enteresan, o kadar nevi şahsına münhasır ki paylaşmadan geçemeyeceğim. Ben İstanbul'daki evimde çok çok uzaklardan da olsa Boğaz'ı görüyordum. Burası da bence Boğaz manzarasına Washington DC'de en yakın olan yer. Buradan İstanbul'da Boğaz'a manzara olan evlere sahip kişilere, arkadaşlarımıza, dostlarımıza selam olsun. Bu da bizim Boğaz manzaramız. Arkada gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir manzarası var. Bu gördüğünüz Potomac Nehri, gördüğünüz Key Bridge, hakikaten Georgetown'a ve aynı zamanda DC'nin geneline de hitap eden ve hakim olan bir ikonik yapıya sahiptir, ikonik statüye sahiptir. O yüzden bu tarzdaki bir mülkün, 4 katlı olan bir mülkün burada bir terası var, çatıda bir rooftop'u var. Gerçekten çok keyifli bir ev. Buraya baktığınız zaman bence hem de muhiti itibariyle de olan değerini hepsini kattığımız zaman bence burada 12-13 milyon dolarlık bir değerde duruyoruz biz şu an. Evet, en başta da söyledik. Bu mülk satılık değil. Zaten satılıyor olsa da biliyorsunuz ki biz mortgage uzmanları olarak ev satmayla ilgili bir yetkimiz yok.
Ancak eğer bu evi almak istiyorsanız tabii <laughs> evin sahibiyle konuşup özel bir görüşme ayarlayıp kaça satabilirsin diye sorabiliriz. Buraya genel Zillow sitelerinden baktığımız zaman 5 milyon gibi bir değer gözüküyor. Ancak hem buradaki manzara hem de evin niteliği içine girip gördükten sonra çok daha fazlasını hak ettiğini düşünüyorum ben. Ne kadar olur bilinmez. Eğer satılığa çıkarsa eminim 5 milyondan daha fazla bir değere satılacaktır. Hemen kısaca hesabını yaparsak diyelim ki 13 milyon dolar aldınız veya hesaplaması kolay olsun diye 12 milyon diye düşünelim. 12 milyonun %20'si ne kadar eder? 2.4 milyon dolar. Geriye <laughs> de kalan borç 9 milyon 600 bin dolar. Tamam. Şimdi biraz bulduk etrafımızı. 9 milyon 600 bin doların aylık ödemesi aşağı yukarı 65 bin 70 bin dolar arasında olacaktır. Ama yapılan hesaplarda her zaman farklılıklar oluşabilir. Bu tarzdaki büyük borçlarda ve yatırımlarda yapılabilecek farklı programlar vardır. Bu programlara dahil olmak için tabii belli kişisel finans geçmişi niteliklerinizi barındırmanız lazım. Öyle bir mülk almak istiyorsanız veya bu değerde bir mülk almak istiyorsanız rahatlıkla yapabiliriz. Ama herkesin statüsü, herkesin yeterli finansal yetisi farklı olacaktır. Bu tarzdaki bir mülkün bu büyüklükte bir borcun da verilmesi mümkündür. Ancak tekrar hatırlatıyorum, bu ev satılık değil. Şimdi sürprizi bozmak istemiyorum ama yakın zamanda farklı bir çalışma, farklı bir video yapacağız. O yüzden bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi günler.